Evet değerli dostlar, kıymetli TERCAN İnşaat takipçilerimiz, belediye evlerinde bir dairemizin daha tadilatını bitirmiş ve bunun mutluluğuyla beraber müşterimize hayırlı uğurlu olsun temennisiyle TERCAN İnşaat Yapı Dekorasyon'un yapmış olduğu işleri tek tek kalem kalem göstermek istiyoruz. Müşterimiz Ergin kardeşimiz yeni taşındı daha, o yüzden temizliğini oturaraktan içinde yapacak. Vakti yoktu. Evet, duşakabinimiz de bu şekilde. İlk halini zaten size göstermiştik. Burası adam olur mu diye yorumlar gelmişti bizlere. Elhamdülillah oldu burası. Her şey kalem kalem, daha bitmedi temizliği tabii ki. O yüzden kapılarımız da burada. Işıklarımızı da yakalım böyle.